Abi ben böyle bir şey yemin ediyorum tarihte, şu an E A tarihinde, kadro paket yorumlama tarihinde ilk defa böyle bir, yani buna ben hile demiyorum artık da bu başka bir seviye abi. Ben böyle bir şey hayatımda gerçekten ilk defa görüyorum. Bu nedir ya? Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Ya böyle bir şey yaşanamaz abi. Bu da bu da yaşanmasın. Hepsine okey dedik. Okey demiyorum hiçbirine. Bu videoda gerçekten çok anormal şeyler gördük. Bu da yaşanmasın ya. Bu ne ya? Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu videolara, yani kadro paket yorumlama videolarına neden bu kadar like geldiğini hala çözemedik. Aslında yavaş yavaş çözüyoruz. Çünkü bu videoyu sizler benden daha da çok like gelmesini istiyorsunuz. İzleyiciler daha çok like gelmesini istediği için, bu da sizin elinizde olduğu için bu videolar zaten coşuyor. Arkadaşlar bugün efsanevi bir kadro paket yorumlama yapacağız. Biliyorsunuz oyuna dehşet bir etkinlik geldi ve artık kadro paket yorumlama zamanı da geldi. Önceliğimiz kadrolar olmayacak. Kadrolara da bakacağız ama asıl olaylar bugün dehşet gizemli olaylar olduğu için gizemli olaylar olacak ve videonun başından sonuna kadar gerçekten çok heyecanlı, çok ilginç şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Bana bile inanılmaz şeyler çıktı. Size de neler neler çıkmıştır yani. Baya güzel şeyler vardır. Eğer E A F C Mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. Bence kesinlikle abone olun yani. Yeni tayfaya sen de katıl kankam. Şimdi arkadaşlar o zaman hadi kadro paketlerimize geçelim. Ama geçmeden önce de göstermem gereken çok önemli şeyler var. Son attığım video beş bin iki yüz izlendiğindeki like sayısı yedi yüz on yedi arkadaşlar. Gerçekten çok dehşet şeyler yapıyorsunuz ve bu oranlar gitgide yükseliyor. Herkes bu videoda like atsın. Video devam ediyorken de zaten like tuşuna basabiliyorsunuz. Gerçekten felaket bir hal almaya başladık ve hemen sen de like at ve kontrol et bakalım kaç like olmuş diye. Çünkü bunu sizler de takip ediyorsunuz. Yani gerçekten inanılmaz yorumlarınız da var. Mesela şöyle bir yorum gelmiş. iki K izlenme dört yüz seksen like abi. Şu an sizler de yorumları vardı. Kaç izlendiğinde kaç like olduğunu like'ınızı attıktan sonra hemen yazabilirsiniz. Ben bunları gerçekten çok seviyorum. Arkadaşlar yorumlarınız gerçekten efsane. Son zamanlardaki yorumlarınız beni gerçekten çok felaket bir şekilde motive ediyor. Bu arada bu videoda da en şanslı olduğunu düşündüğünüz, hatta hile olduğunu düşündüğünüz paketleri atan kişiyi yorumlara yazın bakalım en çok kimin paketlerini sevmişsiniz ve en iyi kadroyu da yorumlara yazabilirsiniz. Video gerçekten çok eğlenceli olacak. Burada görmüş olduğunuz yorum gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya yeni tayfadan birisi yorum yapmış. Ben yeni tayfa ve eski Koray Yıldırım tayfası dediğim kişilerden yeni tayfa olanlar her videona like atıyorum, seni daha da yukarıya taşıyacağız merak etme diyor. Eski tayfa eskilere döneceğiz falan yazıyor. Gerçekten kanal bu anlamda çok eğlenceli bir hal almaya başladı. Sizlerin de böyle yorumlarını bekliyorum. Hatta bu tip oyunda yaşadığınız olayları da şu an kalpledim görmüş olduğunuz gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben bunları da çok seviyorum. Bu şekilde de şeylerini söyleyen kişileri görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yorumlar, ben hepsini okuyorum. Çok mutlu oluyorum ve çok felaket gaza geliyorum ve böyle çok fena güçleniyoruz. Sanki yani bu bana şeyi anımsatıyor. Yani bizim en güçlü olduğumuz, en felaket olduğumuz döneme gidiyormuşuz gibi anımsatıyor bunu. Hadi sizler de yardırın. Bu video like'larınızı da yardırın. Ve arkadaşlar Bu videoyla beraber de şöyle bir coşmaya devam edelim. Benim kadrom da bu şekilde arkadaşlar, bayağı bir iyi oldu ama hiç daha geliştirme yapmadığım coinslerim hesabımda çok güzel bir gen yükseltme yapacağız. İki hesabımızdan birine haberiniz olsun, bu hafta sonu manyak şeyler yapacağız arkadaşlar. Sizler de bana önerilerinizi verebilirsiniz. Bir kadrom bu yani benim de. Hemen o zaman arkadaşlar artık geçelim kadro paketlerimize. İlk kadromuz Davis vekilinden geliyor ve arkadaşlar yine ben yine hiçbir şey söylemedim ama burada artık arkadaşlar bu durum oluşmuş yani, bunu olmadan olmuyor. Sonunda video like atıp abone olmayı unutmayın diyor Davis vekili. Abi yüz on beş milyon var, on üç Dudek, dokuz Mascherano var. Benim hesaplarıma biraz benziyor. Sadece benim Dudekler biraz daha fazla ama dokuz maske, on üç Mascherano'lu falan da bir hesabım var. Yani Dudekler bende sadece biraz fazla. Böyle bir kadrosu var. Çok fazla yükseltme, biraz biraz yükseltmeler yapılmış. Mesela Schlotterbeck'e bayağı bir yükseltme basmış. Yani gen yükseltmenin bence çok zamanıdır artık, hiç yapmadıysanız, ama bu kardeşimiz birazcık yapmış zaten. doksan üç gende olmuş. Şu an oyunda doksan üç gen olmak bence çok yüksek bir seviye değil. Ama mesela diyelim ki teke tekte veya karşı atakta belli bir seviyeye çıkmaya çalışıyorsun ama artık bir türlü kazanamamaya başladım. Veya teknik direktör modunda o zaman yapabilirsin bir yükseltme. Şu an çok fazla elemene gerek yok. Zardeş'i de tutabilirsin ama zaten Zardeşleri sen çıkartıp çıkartıp birbirine basmışsın. O da çok mantıklı. Yani oyunda gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. İnanılmaz şeyler var ve mükemmel bir kadro kurmuş. Ve dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu kadroya para bile harcamamıştır. Yani bu kadroya gerçekten hiç para harcanmış oyuncular yok ve üstüne yüz milyon coins'i var. Yani gerçekten çok inanılmaz bir kadro, inanılmaz oyunculardan oluşuyor. Hem de bedava hepsi neredeyse. Yani ben bayağı iyi buldum. yüz otuz dört milyon değerinde ama doksan üç iken bayağı bir gelişilebilir. Ama ve hala elinde bu arada Dudekler, Mascherano'lar var. doksanlık oyuncuların birkaç tane var. seksen dokuzluklar da var. Mesela şu Schlotterbeck aslında seksen dokuz. Yani bunu Dudek basılıyor arkadaşlar. Bunları çok güzel değerlendirebiliriz. Ve Sir Kai Fergus Sesko gelmiş. Öncelikle like atıp abone olmayı unutmayın. Bütçem on beş milyon. Bir de Capdevila satılıyor yirmi üç milyon civarı. Ben de çıkardım arkadaşlar. Dünkü video bu arada çok güzel oldu. İzleyebilirsiniz. on Dudek üç Mascherano var demiş. Ve bakalım arkadaşlar, Sesko'culara selam olsun. Aleykümselam. Bu Sesko sevdası ne? Oha Sesko. Abi ben bu kardeşimiz için şu an oyuna bir tane Sesko kartı gelmesini istiyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Adam seksen üçlük kart kullanıyor sırf fanlığından. Ben buna hiçbir şey diyemem mesela arkadaşlar. Ben bir oyuncu fanınızsa, bir oyuncunun <laughs> fanıysanız arkadaşlar, bir oyuncu sizin fanınız da olabilir, olabilir. Mesela benim izleyicim olan bir futbolcu belki vardır ya. İlla olmuştur bir ara. Burada Şeşko'yu görüyoruz arkadaşlar. Şeşko güzel bir kartı yok ama kullanmak zorunda çünkü hayranı. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben bu konuya çok sıcak bakıyorum. Normalde bu rating düşüklüğünü asla anlayamazdım. Ama ki inşallah Şeşko'nun güzel bir kartı çıkar. Zaten e, genin bir anda uçar gider kankam senin. Bayağı bir güzel kartlarım var. Seskoculara da selam olsun demiş. Like, abone şey edin. Abi Dybala mı Alvarez mi Şeşko mu? Dybala Goat. O zaman Dybala. Yani sen Dybala'yı seviyorsan Dybala Goat da Dybala sende seksen yedi rating var. Ha, burada Discord üzerinde sevilen üç oyuncuyu koymuşlar. Krallar, ben İbrahimovic'ciyim. Ben bunların arasında İbrahimovic'i seçiyorum. Devam ediyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Like at, abone ol demiş. Sizlere demiş ama bu kadar da net olma abi. Birazcık kibar. Like atıp abone olursanız sevinirim falan yazarsanız daha güzel olur. Abi on milyon coins var. on üç deck ve sana bir şey soracağım. Sence kış etkinliğinde zarla döndürdüğümüz yerde İki Mascherano mu alsam bir tane doksan iki mi? Arkadaşlar ben zaten etkinlik videomda bunu sordum. Bunu bayağı bir soran var. Şimdi iki tane zarla döndürdüğümüz yerin son kısmında ne yapalım diyorlar. Şimdi kesinlikle ve kesinlikle bence arkadaşlar yani burada almamız gereken şey bence iki tane Mascherano. Çünkü doksan genlik bir oyuncuyu almak şu an oyunda çok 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 zor değil. Oyun bedava da dağıtıyor doksan genlik bir sürü oyuncu. Ve siz iki tane Mascherano'yla zaten onu doksan iki yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Mascherano'ları canınız nasıl istiyorsa kullanabiliyorsunuz. Siz etkinlikten rastgele bir doksan iki seçerseniz o oyuncuyla ömür boyu neredeyse oynamak zorundasınız. Yani belli bir standartlara geçene kadar. Ama iki tane Mascherano size özgürlüğü tanıyor. Sen doksanlık oyuncunu da doksan iki yapabiliyorsun onunla ve yanında bir de on milyon mu ne coins veriyor yani. Bence kesinlikle doksan iki, doksanlık, doksan birlik iki tane Mascherano almak çok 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 daha mantıklı. Çünkü istediğin bir doksanlık oyuncu hadi manyak gibi kullan, kötü kullan, yanlış kullan yine daha mantıklı. Yani doksanlık rastgele bir oyuncuya bas. Normalde doksanlık oyuncuya Mascherano'ya bakmak çok mantıklı değil. Hani doksan üçe doksan dörde basıp doksan dörtlük bir oyuncuyu doksan beş yapmak varken doksanlık bir oyuncuyu doksan birlik yapmak biraz mantıklı değil. Normalde doksan dörde doksan beşe kullanmak daha mantıklı. Çünkü onları yükseltmek daha zor. Diğerlerine göre daha değerli oldukları için. Ama o durumda bile en kötü payında oluyorsun. Bir de artı on milyon coins'in oluyor. doksanlık oyuncuya ne kadar verdiysen. doksanlık oyuncu en fazla on milyondur. Hani on milyonu da oyun sana veriyor. Hadi yirmi milyon olsun doksanlık oyuncu ama maksimum o kadar oluyor zaten arkadaşlar. Oyun da size onu veriyor. O yüzden bence kesinlikle ve kesinlikle iki Mascherano almak, yani on milyon da coins veriyor yanında ve o doksan ikilik oyuncular bile neredeyse on milyon olur zaten arkadaşlar. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bence Mascherano'lar. Bunu net söylüyorum. Başka bir şey almayın, yanlış yapmayın, hata yapmayın. Siz oyunu düzgün oynarsanız zaten o doksanlık oyuncuları rahat rahat alırsınız ve istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Canınız nasıl isterse özgür olursunuz Mascherano'ları alırsanız. Berat'a geldik. Berat burada görmüş olduğunuz gibi doksan beş genlik bir takım atmış. Hiçbir şey yazmamış. Zaten arkadaşlar hiçbir şey yazmasına gerek yok. Çünkü kadro konuşuyor. Demiş ki ben kadromu atarım, şovumu yaparım, giderim demiş. Burası da bir şov yeri. Güzel yapmış, iyi yapmış. Valla mis gibi abi, gerçekten inanılmaz bir kadro. Ben bayağı bir beğendim. Zidane'ı da doksan altı yapmış falan. Yani arkadaşlar bu kadro dehşet olmuş. <laughs> Ben size söyleyeyim yani. Bu kadroya hiçbir şey diyemiyorum. Geçiyorum doksan beş gen. Çok iyisin kankam. Benim de bu, bu civarda kadrolarım olur umarım. Ben çok uğraşacağım bu arada. Bayağı bir basacağım her şeyi falan filan. Bakalım neler olacak. Hafta sonu çok felaket bir gen yükseltme geliyor. Baykan bin dokuz yüzde tabii doksan beş gen zor olurum. Bir de doksan altı genlik bir kadro gelmiş. Bu da hiçbir şey yazmamış. <laughs> Bunun da dehşet şeyleri var. Herkes herhalde her şeyi basan kişiler hiçbir şey yazmıyor arkadaşlar. Öyle gibi geldi. doksan beşlik Rijkaard'ı falan almış abi. Millet neler neler yapıyor ya. Berat ve Beykan'ın kadro bayağı iyi ve Matthews ve oğlum herkes doksan beş gen olmuş. Ben çok geri kalmışım. Ben bu hafta sonu bir an önce abi gen yükseltmeyi yapmam lazım. Valla yani benim kadrolarım doksan bir gen ellemiyorum bilerek. Ben kendim yükseltmiyorum. Bir sürü Dudek'in Mascherano'm var. Ama bu kadar da düşük seviyede kaldığımı bilmiyordum. Bunlar neymiş abi? Gerçi ben de yaparım abi. seksen dokuzluk oyuncuların hepsini doksan iki yapsak.
doksan üçlükleri de bayağı büyük. Oğlum bayağı büyük yükseltebiliriz aslında. Yemin ediyorum var ya, manyak işler yapabiliriz biz de. Ama doksan beş doksan altı olur muyum? Çok zor o ya. O çok zor ama deneyeceğiz. Ben bayağı güzel şeyler yapacağım ya. Bir videoda izleyebileceğiniz bir anda en büyük basılmayı falan izleyeceksiniz. İlk önce izleyiciler like atsın, sonra önerilerini neler demiş ve arkadaşlar yani doksan iki genlik bir kadro. Sen de basımlar masımlar çok fazla gerçekleşmemişsin, gerçekleştirmemişsin. Gerrard'da iki tane Dudek bastın herhalde. Haaland'da bir tane ya Haaland basmışsındır ya bir tane Mascherano basmışsındır. Sakın Mascherano basma ama basmadıysan Mascherano mantıklı değil. Kimseye bir şey basmamışsındır. Sen de Dudek ve Mascherano bayağı vardır. Benim gibidir muhtemelen. Onları benim gibi kullanabilirsin. Ben bir video yapacağım. Zaten sizden de öneri alacağım. Videodan önce gen yükseltme planlaması da yapacağız sizlerle. Yani bayağı eğlenceli, bayağı efsanevi şeyler yapacağız. Onu söyleyeyim sizlere. Cuma akşamı falan yayın yapabiliriz yani. Bayağı güzel bir gen yükseltme olacak ve sizlerle konuşarak yapacağım. Sizlerle konuşarak planlayacağız. O yüzden de çok heyecanlıyım. Oradan sonra kadrolarınızı sizler de yükseltin. Orada ben en doğru kararı alacağım. Ve bu tip kadrolar benim kadrolarıma yakın oldukları için içerikleri belki benim fazla daha fazla Dudek'in Mascherano'm olabilir. Ama yine de benzer şekilde benzer mantıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord'a gelin, sirkeli böyle etkinlikler oluyor. Sürekli böyle etkinlikler oluyor. Evet arkadaşlar, Discord'a gelebilirsiniz bu arada. Discord'un linki açıklama kısmında var. Kadro paketleri Discord üzerinden atıyorsunuz. Bunu zaten dünkü videomda söyledim. Bu videoda da bu şekilde söylemiş olduk. Ronaldo'su falan filan var yani, gerçekten bayağı beğendim Yusuf Ega kardeşimi. yetmiş beş milyon bütçe, on beş Mascherano, yirmi Dudek. Abi on beş Mascherano çok fazla ya. Vallahi helal olsun. on beş Mascherano ile vallahi bir tane Dudek'i bas birini abi seksen dokuzluk, onu doksan dört yap. Geriye kalan bütün oyuncuların doksanlık olsun. on beş tane mi var abi? Yani üç dört tanesini üç rating çok rahat arttırabilirsin. doksan ikilik oyuncuların hepsini doksan beş yapabilirsin. Vallahi çok eğlenceli olur. Yani vallahi bayağı bir iyi olur. Bu arada Grimaldo seksen beş doksan beşten çıkmış. Kaç rating arttı? doksan iki mi bu, doksan üç mü acaba? Kaç rating bilmiyorum ki, doksan bir de olabilir ama herhalde ya doksan üç. doksan üç gibi duruyor arkadaşlar Grimaldo. Bayağı iyi oldu ya. Satılabilir M D O'ya Tchouaméni gelecek demiş. Gayet iyi. Cristiano Ronaldo'nun bu şekilde bir kadrosu var arkadaşlar. doksan altı genlik ve Mirza'ya geldik. Öncelikle videodan selamlar. Bu yakışıklı abim için bir like abone atalım. Arkadaşlar şu videoya artık like atın ya. Ya hala atmadıysan gerçekten at artık. Hem buraya kadar izlediysen ve atmadıysan yani gerçekten bu videoda daha senden kim ne şekilde like istesin. Arkadaşlar bu arada bundan sonra paketlere, kadrolara bakacağım. Haberiniz olsun. FIFA'ya yeni başlayanlar için otuz bir beğeni geçerse yeni bir video geliyor, haberiniz olsun. Bak bu FIFA'ya otuz bir beğeni de yeni video gelmiyor bana. Onu bilmiyorsunuz. Etkinlik bilgilendirme videoları otuz bir beğeni geçerse yeni bir etkinlik bilgisi olduğunda onun videosu geliyor. Benim kanalda zaten siz en az bin beğeni yapın, ben yeni videolarımı atayım yani, bu şekilde işleyelim. Ve arkadaşlar vallahi mükemmel şeyler var. doksan artı kaleci bedava verirse çekerim demiş. Evet, doksan artı bir kaleci lazım sana. Sen biraz daha etkinlik oyna. Bu kadar düşük kalması normal değil. Oyun bayağı oyuncu dağıtıyor. Zidane etkinliğini falan oyna biraz. Biraz geliş yani. Cevher falan da veriyor Zidane etkinliği. Onu da söyleyeyim. Öncelikle videoya selamlar. yüz on milyon coins var demiş ve ya abi yok artık. Ben kadroya geçiyorum abi.
Ben bir şey gördüm. Boom! Evet, bu mu olamadı? Hemen açılmadı ama arkadaşlar bu ne ya? Kış jokerleri kutusundan doksan iki Ronaldo çıkmış abi. Bu nasıl bir şans? Kadroya mı koymuş yoksa satmış mı? Kadroya koymamış herhalde, satmış. yüz milyona da satılır ya. Evet, satmış yüz milyon. Ya abi manyak iş ya. Ya arkadaşlar videoda şu ana kadar gördüğünüz en şanslı bu. Çünkü ilk gördüğümüz ama yani çok da hızlı bunu geçebilen olmayabilir. Hızlı geçen de olabilir bu arada. Bu arada burada doksan birlik bir oyuncu görüyoruz ama Ronaldo kesinlikle doksan ikilik hem de hem de daha değerli olduğu için kesinlikle daha iyi. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, yorumlara yine söylüyorum, en şanslı bulduğunuzu yazın. Ve başlıyoruz bu kadro paketleri artık. Burada Diaz'ı görüyoruz on beş milyonluk. Ve şey paketinden çıkmış bu galiba. Oha, bana hepsi seksen sekizlik çıktı bu arada. Arkadaşlar hafta sonu görevleri var ya, umarım yapmışsınızdır bu arada. seksen sekiz doksan beş arası oyuncu veriyor. doksan bir Diaz çıkarmış, bayağı iyi. Burada ödül altıdan doksan iki Capdevila çıkarmış. Rijkaard. Oğlum ne oluyor lan? Abi ben böyle bir şey tarihte ilk defa görüyorum. Bu ne lan? Abi ben böyle bir şey yemin ediyorum tarihte şu an E A tarihinde kadro paket yorumlama tarihinde ilk defa böyle bir, yani buna ben hile demiyorum artık da bu başka bir seviye abi. Ben böyle bir şey hayatımda gerçekten ilk defa görüyorum. Bu nedir ya? Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Abi Henry çıkmış, Rijkaard çıkmış, Capdevila çıkmış. Ben sadece Capdevila çıktı diye anormal şanslıyım diyorum. Neymar çıkmış, hepsi aynı etkinlikte bir de. Ronaldinho çıkmış. Oğlum nasıl ya? Abi bu gerçek mi bunlar ya? Ve burada bir de arkadaşlar gördüğümüz Rüdigerler var. Ben Rüdigerleri alın demiştim yedi milyondan on buçuğa satmış. Benim taktiğimle muhtemelen, umarım benden duymuşsundur bu arada. yirmi tane otuz üç altmış milyon falan kasmış ya. yediden aldıysa altmışa yakın, kırk beş altmış milyon arası bir şey kasmış Rüdigerlerden. yirmi tane Rüdiger satmış. yirmi tanesini de yedi milyondan aldıysa bir de Van der Sar var. Abi vallahi billahi yani kaptanlar görev paketinden çıkmış bir de. Ya böyle bir şey. Bu çocuk ne bu abi, ne yaşıyor bu çocuk, nasıl bir şey bu? Hepsi bana çıktı. bir nokta sekiz milyar coins var, kadromu öneri beklerim. Kadroya bakalım. Vallahi çıkmış bir de yani. Hiçbir şey yok abi. Hiç hiç şüphelenemiyoruz abi. Adam kadrosunu da atmış. Arkadaşlar yorumlara yazacağınız kişinin adı Oğuzhan belli oldu. Ama siz yine de Ronaldo daha iyi diyenler olabilir. Kızdırmak için, sinirlendirmek için. Ama bunu yok, bunu abi kimse şakasını bile yapamayız abi. Bunu geçen kimse olamaz herhalde. Böyle bir şey yok yani. Bu, bu başka bir şey. Ali doksan üçlük Kevin De Bruyne çıkarmış. Ya abi ben buradan geçemedim ya. Biz bu video, ben bu videoyu terk etmek istiyorum şu an. Devam etmek istemiyorum ya. Ali'cim mükemmel bu arada. Normalde çıldırıp şaşıracağımız paketle ben şunların etkisinden çıkamadım abi. Aynı etkinlik içinde Capdevila, Rijkaard, Henry, Neymar, Ronaldinho, Bastoni ve saçma sapan bir paketten bir de Van der Sar. Bu ne oğlum? Na, ne yaşadın sen ya? Bir de Diaz da var bir de.
Oğlum sen bana bir hesabını ver. Ben bir paket, bir video çekeyim o hesapta ya. Bir gen yükseltme yap. Ya bu ne abi? Bu ne, ne biçim bir şey bu? Bu şans ne ya? Ali doksan üçlük Kevin De Bruyne çıkarmış. Gerçekten manyak bir şey çıkarmış. Burada bir tane kadro görüyoruz. Teşekkür ederim Masbirgal'a. Çok teşekkürler. İlk dakika içinde atanların hepsinin kadrosunu böyle Hamza'nın kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet iyi bir kadro. İlk dakika otuz bir geçmeden atan herkese bu şekilde göstereceğim. B R X T F F P kadrosu abi nasıl, video like atın. Gayet güzel abi. Ben gayet beğendim. Bayağı bir idare eder. doksan iki genlik bir kadro. Herkes ortalama. Herkes istediği yerde mükemmel oyuncular var. Torres, Van Persie, J J Okocha, Roberto Carlos falan gibi havalı isimler de var bayağı bir. Bence Fenerbahçelisin sen diyecektim. Beşiktaş logosu var ama Fenerbahçe efsaneleri çok yoğunlukta denk gelmiş. Fenerbahçe'de de efsane oyuncular çoktu. O yüzden olabilir. Abi kadroya önerim var mı? Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Valla doksan dört genlik müthiş bir kadrom var. Mertens'i de herhalde seviyorsun. Galatasaray. Bak burada bildik. Burada Mertens işte. Galatasaraylı olduğu için basmış. O birazcık biraz duygusal bakmış olaya. Yoksa seksen dokuzluk bir oyuncu. Zaten M F kullanmasından belli. Normalde bir insan böyle bir hayranlığı falan filan yoksa M F'yi çok kolay kolay kullanmaz. Bir de Jairzinho çıkmış. Kullanıyor mu Jairzinho'yu, ne yapmış? Yok, satmış. Bayağı iyi ama. Ben bayağı beğendim o Jairzinho, bayağı bir para kazanmıştır. Evet arkadaşlar, burada Harry'nin kadrosu var görmüş olduğunuz gibi. Ulan herkes de ilk dakika içinde kadro atmış. Bu ne, duyurmayalım abi bundan sonra. Ben yoruluyorum ya bu kadar kadro göster. Rivalry geri. Oha bu ne lan? Arkadaş en iyi kadro da belli oldu galiba. doksan sekiz genle yüz gen kadro yapacaklar abi neredeyse. Bu ne yaşıyoruz biz? Neler oluyor? Yeni yıla girmeden yüz gen olacakmış adam neredeyse. Kadroya bak. Vallahi helal olsun Rivalry geri. M O'lar için öneri alayım. Sen bana öneri ver abi, bu nedir ya? Arkadaşlar gerçekten inanılmaz oyuncular var burada görmüş olduğunuz gibi. Baya baya iyi oyuncular var. Ve şimdi hemen Ferid'e geçiyoruz. Ferid'in kadrosu doksan beş gen ve bu şekilde baya iyi duruyor. Ve hemen abi Mert'in kadrosu. Mert'in kadrosu da bu şekilde. Biraz hızlı geçmeye çalışıyorum. Emre'nin kadrosu bu şekilde. Bir araya bari bir şeyler girsin. Lineker birkaç tane daha çıkarsa şu Lineker'leri basıp bayağı bir yükseltebilirsin bu arada. Scholes geldi doksan ikilik. Ruling Design burada böyle bir kadrosu var arkadaşlar ve seksen dokuz Dumfries ve seksen dokuz Guardiola çıkarmış. Onlar normal biraz, onlara çıldıramayız. Abi önerim var mı demiş ve seksen sekiz genlik bir kadro atmış. Kardeşim benim az önceki bu tip bir kadroya yaptığım öneriler vardı zaten, aynılarını yapabilirsin. Ve Dudeklerin ve Mascherano'ların biriktiyse de benim dediklerimi yapabilirsin. Tapsoba herhalde bayağı bir çıkarmış abi. doksan ikiye kadar yükselmiş. Umarım Tapsoba'yı Tapsoba'ları basarak yükseltmişsindir. Umarım Dudek basmamışsındır diyeceğim de arkadaşlar zaten seksen dokuzluk oyuncuya bastığı için bir şey de denmez aslında. Mantıksız da değil o kadar ama umarım Tapsoba'lar daha güzel olur. Ödül on dokuzdan Rodri çıkmış. seksen beş doksan beş paket abi bu. doksan beş çıkıyor demek ki. Bana en fazla seksen altı seksen sekiz falan çıkıyor. Ama demek ki doksan beş çıkabiliyor. Vallahi helal olsun. Kimmiş adı? Dayı. Vallahi helal olsun dayı. Abi öneri var mı? Bir de videoyu beğenip abone olsunlar ve bildirimleri açsınlar. Kral seviyorsun. Kalp kalp kalp. Arkadaşlar şu kadar kalp ve abone olup bildirimleri açın. Zaten artık like atmışsınızdır diye düşünüyorum. Hefe'nin kadrosu da bu şekilde.
Haft, her hafta yapalım bunu. Evet, elli milyon bütçe demiş. Bu kadro var arkadaşlar. İlk dakika içinde atanları, pusuda bekleyen herkesin hakkını verdim. Hepsinin kadrosunu gösterdim. Şimdi biraz hızlı ilerleyeceğim arkadaşlar. Paketlere bakacağız sadece. Zaten özellikle paketlere bakacağımı söylemiştim. Charlton'un gerçekten dehşet bir çıkarmış. Bayağı iyi. Çok inanılmaz değerli değil ama doksan ikilik çıkarmak bayağı bir şans yani. Alınan oyuncular diyor. Bu nasıl bir şey abi? Ha, pazardan satın almış o Milinkovic Savic'i ve o abi bir dakika, Balak'ı doksan dört Balak çıkarmış. yüz otuz yedi milyona satmış. Sonra gitmiş doksan altılık oyuncuyu doksan beş almış. Vallahi çok mantıklı yapmış. Yemin ediyorum bu oyunu en mantıklı oynama şekli budur abi benim gözümde. Çok iyi yapmışsın, mükemmel yapmışsın ve çok iyi değerlendirmişsin. Bir de üstüne abi ekstradan da bir kırk milyona yakın bir coins karın var. on üç silmiştir ama oyun. Bir otuz milyon falan karın var yani, bayağı iyi abi. otuz milyon karı var oyun. Yani şu iki rating arttırmış, otuz milyon coins kasmış. Bir de buraya bedavaya doksan altılık oyuncu koymuş. Yani daha ne olsun abi. Vallahi manyak bu otuz milyonla da sağ kanatla sol kanatını halledebilirdin ama belki başka birikim yapıyorsundur. Çünkü sağ kanatla sol kanata bak, bir de kadroya bak. Bu kadro bunları hak etmiyor. En az seksen dokuzluk oyuncular al, bir de dudeklerini bas. Zaten dudeklerini başka bir şeye basmazsın. seksen dokuzluk iki oyuncu al, coins de harcamazsın çok fazla. Bir de bütün dudeklerini bas abi. Onları da doksan üç doksan dört yap. Mis gibi kadro olur. Abi önerim var mı? Abone olun demiş. <laughs> Arkadaşlar abone de olursanız seviniriz. Güzel bir kadro ama artık paketlere bakıyorduk abi. Artık paketlerdeyiz. Oo, Torres'i çıkarmış ve oha çıkardığında yirmi bir milyonmuş. Biraz, aa yok yirmi dokuz. Ve arkadaşlar otuza satmış. Fernando Torres doksan birlik ya. Oyuncular havalı olunca da abi reytingine göre bakılmıyor. Bazı doksanlık oyuncular, doksan birlik oyuncular on milyon da olabiliyor. Az önce doksan ikilik oyuncu mesela on dört milyondu ama Torres olunca doksan bir doksan otuz milyon oluyorsun yani. Ve Scholes gerçekten çok iyi bu arada. Hangi paket olduğunu bilsek daha iyi olurdu. Abi Puskas da gelmiş. Ya abi bir şey söyleyeceğim. En şanslı paket hangisi, en şanslı kişi hangisi diye ayrı ayrı yorumlayalım bence. Puskas'ın da değeri yüz elli üç milyon bu arada arkadaşlar. Baksanıza ya. Gerçekten neler neler gördük abi. Bu videodan, bu video ne böyle abi ya? Gerçekten inanılmaz. Burada bir icon var. Burada paket yok zaten. Ronaldinho var. yetmiş altı milyona satmış. Burada çıkmış. Oha bir de yanında. Ya abi bu nedir ya? Ya bu da mı hafta sonu görev? Abi hafta sonu görev paketinden bana en fazla şu Moise Kean çıkıyor. Bu nasıl bir şans ya? Bu yani ben tamam inanılmaz tam coşmuyor. seksen doksan milyon kasmış. Bundan daha fazla kasanlar vardı az önce. Gördük. Bir pakette bunlar çıkmış. Bir de abi şöyle bir şey var ya. Bu artık hile gibi bir şey. Çünkü yani abi ben o kadar yaptım. İki hesabıma da iki gün boyunca sürekli oynadım. En fazla bir hesabıma bile seksen dokuz bile çıkmadı. En fazla seksen sekiz çıktı. Adama doksan bir bir de doksan iki aynı pakette çıkmış. Bu başka bir şans. Başka bir seviye ya. Ya inanılmaz bir şans. Vallahi helal olsun. Yakup Han'ı da buradan tebrik ederim. Bu şeylerle de güzel bir kadro yapmış. Daha da geliştirir bence. Devam edelim abi. Ben artık görmek istemiyorum. Artık ben ya yüz doksan milyonu Zico'yu sattın da sen Zico'yu Aldın mı? Ne yaptın? Yo, satmışsın. Nerede çıktı abi? Onu göremedik. Paketten çıkış anı herhalde heyecandan S S alamadı ya da artık belki satın alıp bir daha sattı. Ondan emin olamıyoruz böyle olduğu için. Kaptanlar biletinden Stoichkov çıkmış. Bakıyoruz Robertson var, yirmi sekiz milyon kasmış. Bayağı iyi. Kevin De Bruyne var, elli bir milyon. Ya özel en azından para cevher mevher basıp açmış abi bu paketi ya da FIFA Points, F C Points yani. Yani gerçekten en azından böyle bedava paketten çıkanlara daha da çıldırıyorum. Ya en azından şansını denerken çıkmış. Bunlar rastgele bir anda çıkmış. Tamam bak bu, bu olabilir. Bu iyi yine. Ronaldo var çünkü. on sekiz milyon ediyor seksen altıda olsa. Bu iyi ama bak bu anormal bir şans demiyorum. Güzel bir şans, büyük bir şans. Bana seksen dokuz bile çıkmadı ki. seksen altılık adam burada on sekiz milyon ediyor. Abi iki tane doksan mesela bu tam on beş milyon kasmış. Ama bak bu pakette garip bir şans var abi. iki tane doksan bir nasıl çıkıyor ya? Oho, doksan dört Bernardo da var. Kadroya da koymuş. Oh, mis gibi oynuyorsunuz abi. iki yüz milyon olacak falan filan. Hayırlı olsun kanka, ne diyeyim ya. Vallahi abi artık Kış Jokerleri Ultimate paket açmış. Ultimate paketten de bunlar çıkıyor arkadaşlar. Görelim. Hepiniz bakın buraya. Gerçekten güzel oyuncular çıkıyor. Ama bu şekilde yani gayet de güzel duruyor bence. Ve böyle de bir şey atmış ve benim videomu izlerken S S almış kadrosunu. Ben bunu kalplerim abi. Adamsın. Videodan gelmiş belli. Çok belli videodan geldiği ve günlük giriş paketi. Ya hadi oradan ya. Abi böyle bir şey görmedim ben demiş ama ya günlük giriş paketinden de yetmiş beş milyon kasma abi. Ayıp ya. Ayıp, ben oyunu, oyunu sil abi sen. Oyunu sil, sen devam et, sen bitti zirvede bırak abi. Sen daha yaşayacağını yaşamışsın. Bırak biz de yaşayalım. Abi günlük giriş paketinden bunu... Ya neler gördük, bu ne abi, videonun son anına kadar kış indirimi, günlük günlük teklif. Günlük teklif, evet, günlük günlük giriyorsun abi, basıyorsun çıkıyor ya. Abi görmediğimiz şey kalmadı, bu nedir ya? Ya günlük giriş paketinden bu nedir arkadaşlar? Bu ne? Bu gerçek mi? Bu nasıl yaşanabiliyor? Böyle bir şey yaşanamaz ya. Ya böyle bir şey yaşanamaz abi. Bu da, bu da yaşanmasın. Hepsine okey dedik. Okey demiyorum hiçbirine. Bu videoda gerçekten çok anormal şeyler gördük. Bu da yaşanmasın ya. Bu ne ya? Gerçekten abi videoyu terk edip gideceğim. Allah'tan videonun sonuna geldik. Yani gerçekten <laughs> inanılmaz şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Gaza gelip hemen paket açmıyoruz ama oyunu gaza gelip manyak gibi oynayıp oyunun bize verdiği günlük tekliflerden falan bir şeyler gelirse diye bekliyoruz. Yani oyun gerçekten abi manyak manyak işler yapmış. Gerçekten çok felaket şeyler yapmış. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Ben böyle bir video yaşamadım. Böyle bir video geçirmedim. Yani gerçekten inanılmaz, gerçekten felaket, manyak durumlar var. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Bence beğenmişsinizdir. Yani bu zamana kadar da izlediyseniz bence abone olun çünkü videodan eğlenmişsinizdir yani. Ve like'ınızı da atın bence. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve artık bay bay.